Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önceki videoda bahsetmiştik zaten. Tasnif eserlere bakacağız. Tasnif döneminde yapılmış eserler. Biz tasnifte ne demiştik? Sınıflandırmalar yapılacak demiştik. Peki bu sınıflandırmalar neye göre yapılmış? İşte bunlardan biri konusuna göre yapılan sınıflandırmalar. Buna alel ebvab diyoruz. Diğer ismini bilin. Alel ebvab'dır. Konularına göre yapılmış sınıflandırmalar. Diğer bir sınıflandırma çeşidimiz aler ricaldir. Yani ravilerine göre sınıflandırmalar. Diğer ise bir takım farklı kriterlere göre yapılmış sınıflandırmalardır. Bunlar da toplamda 5 tanedir. Şimdi öncelikle bir kavram haritasını görün istedim. Konularına göre alel ebvab ile başlıyoruz. Konularına göre eserlerle. Evet, alel ebvab türü eserlerde neler var? Öncelikle bir konuyla ilgili hadisleri toplayan eserler yazılmış. Bunlar nedir? Tek konu hakkındaki eserleri toplamışlar. Mesela Kitabul Feraiz, Kitabul Menakıb veya Kitabul İdeyn, yani bayramlar. Mesela sadece bayramlarla ilgili hadisleri bir kitapta toplamış. Buna ne diyoruz? Tek konuyla ilgili hadisleri toplayan eserlerdir. Bir diğer eser türümüz alel ebvab'daki birden çok alt konu barındıran ve bir ana konudaki hadisleri toplayan eserlerdir. Örneğin Kitabul İman. Mesela ana başlığımız Kitabul İman. Bir ana başlığı var ve altında birden çok konu var. Mesela Kitabul İman'ın içinde ne olabilir? İşte peygamberlere iman, Allah'a iman, kitaplara iman, melekleri iman şeklinde birden çok alt konusu vardır. Bu da farklı bir eser türümüz oluyor. Birincisi sadece tek konuydu. Diğeri ise tek konu altında birden çok alt konusu var. Gelelim muvattalara. Muvattalar ise belli bir bölgenin hadislerini toplayan eserlerdir. Burada muvatta vatan diye kodlayabilirsiniz. Vatan, bölge, muvatta bir bölgenin hadislerini toplayan eserlerdir. Bunlar içerisinde hem merfu, hem mevkuf hem de maktu hadisler yer alır. Bunları zaten anlamlarını daha önce söylemiştik. Peygamberden gelen, sahabeden gelen ve tabiundan gelen sözlerdir. Bunların üçünü de muvattalar barındırır. Muvatta neymiş? Belli bir bölgenin hadislerini toplarmış. Şimdi gelelim sünene. Sünen çıktı, her zaman yine çıkabilir. Sünen nedir? Fıkıh konularına göre tertip edilir ve sadece merfu hadisleri alır. Merfu ne diyor? Sünen. Sünnetten aklınıza gelebilir. Sünen sadece merfu ve fıkıh konularına göre tertip edilmiştir. Bunu da unutmayalım. Önemli sünenler. Diğer bir kitap çeşidimiz musannefler. Musannefler ise fıkıh konularına göre yine tertip edilir. Ancak sünenden farkı ne? Merfu, mevkuf ve maktu. Yani sahabe ve tabiundan gelen sözleri de içerisinde barındırır.
Sünenle musannefler tertip olarak aynılar. Ancak musannefte fark nedir? Mevkuf ve maktuyu da içerisine alır. Gelelim cami türü eserlere. Camiler ise sünen konularını alır. Sünen konusu neydi? Fıkıh konuları yani. Ayrıca bunun yanında iman alır, yaratılış, fazilet gibi birçok konuyu aynı anda barındırır camiler. Ve en meşhur olanı Buhari ve Müslim'in camileridir. Zaten Buhari ne yapıyor? Bu camisinin içerisinden seçtiği sahih hadislerle sahihini oluşturuyor. İşte camilerde bu şekildeydi. Alel ebvab türü eserlerimiz kaç taneymiş? 6 taneymiş. Ve bunlar içerisindeki 4 tanesi çok önemli. Çıkmış sorudur. Alel ebvab eserler her zaman da çıkabilir. Şimdi gelelim aler rical türü eserlere. Yani burada da sıralama nasıl olacak? Raviye göre olacak. İlk çeşidimiz mu'cem. Mu'cem eserler nedir? Hadisleri ravinin adına, ravinin yaşadığı bölgeye veya ravinin kabilesine ya da kitabı yazan müellifin hocalarının isimlerine göre tertip ediyor. Bunların en meşhuru ise Taberani'nin 3 mucemidir. Bunun çıkma ihtimali güzeldir, yani güzel bir sorudur, yüksektir. Büyük, orta, küçük mucem kime aittir? Taberani'ye aittir. Bunu bilelim. Mucem neymiş? Hadisleri ravinin adına, yaşadığı bölgeye ya da kabilesine göre ya da müellifin hocalarına göre sıralıyor. Gelelim müsned türü eserlere. Müsnetler nedir? Hadisi ilk ravisi olan sahabeye göre alfabetik olarak sıralıyor ve sadece merfu hadisleri alıyor. Yani sadece Resulullah'ın söz ve takrirlerini ifade eden hadisleri alıyor. Bunun ise en meşhuru nedir? Ahmet bin Hanbel'in müsnedidir. Çıkmış sorudur. Yine de çıkabilir. Neymiş? Müsned hadisi ilk ravisi olan sahabeye göre sıralamış olan kitaplardır. Etraf kitapları nedir? Hadisin başından bir bölümü veriyor. Sonra o hadisin farklı rivayet kanallarına veriyor. Şimdi nasıl olacak? Yani hadisin ilk başından işte birkaç kelimelik yeri verecek. İlk başını verecek hadisin. Daha sonra hadisi devam ettirmeyecek. Hadisin senetlerini verecek, farklı kanallarını verecek. Hani biz tarihi anlatmıştık ya daha önce. İşte farklı tariklerini, farklı kanallarını verecek o hadisin etraf kitaplarında. Aler rical türü eserimiz kaç taneymiş? 3 taneymiş. Mu'cem, Müsned ve etraf kitaplarından oluşuyormuş. Müsned çıktı. Yani Ahmet bin Hanbel'in müsnedi soruldu. Ancak diğerleri de çıkabilir. Önemlidir çünkü burası. İsim olarak da bilelim. Aler rical raviye göre. Yani rical zaten ne demektir? Arapçada adam demektir. Yani hadisin ravilerine göre sıralanan eserlerdir.
Evet, şimdi biz tasnif eserlerde demiştik ki alel rical ve alel ebvab dışında da bazı tertip yöntemleri oluyor. Bunlara bakalım şimdi de. İlki müstedrekler dedik. Müstedrek çıktı. Müstedrek nedir? Müellifin şartlarına uyduğu halde kitabını almadığı hadislerini topluyor. En meşhur ise Hakim en-Nisaburi'nin El Müstedrek ale Sahihayn. Yani Hakim en-Nisaburi ne yapmış mesela? Sahihayn'i almış önüne, yani Buhari ile Müslim'in sahihini önüne almış ve Buhari ile Müslim'in şartlarını da önüne almış. Bakıyor ki bir hadis var. Buhari ile Müslim'in şartlarına da uyuyor. Ancak her ikisi de kitaplarına almamışlar bu hadisi. Belki o hadise ulaşamadılar, belki o hadisi hiç duymadılar. Bu yüzden kitaplarını almamışlar. İşte bu şekilde onların şartlarına uyduğu halde kitaplarını almadığı hadisleri Hakim en-Nisaburi toparlıyor, bir kitap haline getiriyor. Bunun ismini de ne koyuyor? El Müstedrek Ales Sahihayn koyuyor. Gelelim tahriçlere. Tahriçler iki anlamı var. Tahricin ilk anlamı bir kimsenin kitabından hadisi alıntı yapmak. Yani ben bir müellifin kitabını açıyorum. Oradaki hadisi alıntı yapıp kendi kitabımı alıyorum. İlk anlamım budur. Diğer bir anlamı ise bir hadisi önüme koyuyorum ve diğer temel hadis kitaplarını açıyorum. Bu hadisin diğer temel hadis kitaplarındaki yeri nedir? Hangi konumdadır? Bunun değerlendirmesini yapıyorum. Yani tahricin iki anlamı varmış. Birincisi alıntı yapmak, ikincisi değerlendirmek anlamında. Gelelim zevaid türü eserlere. Zevaid bir veya birkaç kitap inceliyor. Bunlardaki temel hadis kitaplarından fazla olarak geçen hadisleri başka bir eserde topluyor. Yani zevaid fazlalık. Şimdi ben bir hadis kitabını alıyorum. Bir de önüme mesela yine Sahihayn'ı koyuyorum. Buhari ile Müslim'in kitabını koyuyorum temel hadis kitabı olarak. Bakıyorum bu kitapta Buhari ve Müslim'in zikretmediği fazladan hadisler var. İşte ben bu hadisleri topluyorum, ayrı bir eser yapıyorum. Buna da ne diyorum? Zevaid diyorum. Tergib ve terhip türü eserlerimiz var. Bunlar da tergib iyiye teşvik eden hadisler, terhip ise kötülükten sakındıran hadislerdir. Bunları bir araya toplayıp kitap haline getiriyorum. Bu da tergib ve terhip türü eser oluyor. Diğer bir türümüz ise müstahreçler. Müstahreçler de bir hadis kitabını seçiyorum. Sadece o hadis kitabındaki hadislerin farklı senetlerini araştırıyorum. Şimdi biz etraf kitabında da aynı şeyi söylemiştik. Bir hadisi alıyorum, hadisin baş kısmını verip diğer farklı senet kollarını araştırıyorum demiştik. İkisinin farkı nedir peki? Müstahreç ve etraf kitaplarının farkı, müstahreçte bir hadis kitabına bağlı kalırsın. Ancak etraf kitabında istediğin herhangi bir hadisi alırsın. İşte ikisi arasındaki fark da bu şekildedir.
Şimdi biz bitirdik tasnif dönemi eserlerini bu şekilde bitirdik. Bir de tasnif dönemiyle ilgili önemli kitaplarımız var. Ona da bir sonraki videomuzda bakalım.